Olsun.
Güzel. Kim geldi lan? Sen misin piç misin?
Ne oldu?
Oğlum eve geldiler sandım amına koyayım.
Oğlum bayağı uyudun ama ha. Zor uyandırdım.
Dur geç.
Aga sen bir, bir şey dedin. Ne dedin? Sen ne dediğini hatırlıyor musun? Bağırarak bir şey dedin. Furkan. Az bir gel gel.
Ha?
Sen bir bağırarak bir şey dedin. Ne dediğini biliyor musun?
Ne dedin?
Aga Gizem diye bağırdın. <laughs>
Hayır amına.
Evet kanka videoya çekiyordum. Gel bak göstereceğim.
Oğlum sana ciddi misin amına?
<laughs> Bak şimdi bak.